Benziyor. Ama sabırlı ol, saldırmak için uygun zamanı bekle.
Ses.
Kendisine büyük bir üstünlük sağlayacağının en başından beri farkındaydı. Yeni bir plan yaptı ve mağaranın ikinci girişini bulmaları için adamlarını gönderdi.
Hadi Alice. Şimdi biraz uyumanı istiyorum.
Magua'yı getir. Yanınızda kızılderili bir kılavuz olacak. Sizi kaleye o...
Yolun sağındaki grubu oradan uzaklaştırmaya çalışacağız. İşareti duyar duymaz hemen kaleye doğru koşmaya başlayın. Anlaştık mı?
İşaret mi? Ne işareti?
Huron.
Burası hiç güvenli bir yere...